Evet, hız problemlerine devam edelim. M merkezi dairesel pist çevresinde A ve B noktalarından harekete başlayan iki araç 14 saat sonra ikinci kez yan yana geliyor. Buna göre pistin çevresi kaç kilometredir demiş. Arkadaşlar hemen şu bölüme x diyelim. Burası da x, burası da x, burası da x olsun. Peki baktığımızda 52 km bölü saat daha hızlı. Demek ki bu araç bu kadar yolu kat edecek ve A'ya yetişecek. Hemen karşılaşma sorularında mantığımız şuydu. Aradaki mesafe eşittir hız çarpı zaman. Aynı yönde gidiyorlarsa hızları çıkarıyoruz. Zıt yönde ise hızları topluyoruz. Hemen yazalım arkadaşlar. Aradaki mesafe ne kadar? 3x kadar. Yol eşittir. Hızları ne yapacağız peki burada? Aynı yönde olduğu için çıkartacağız. 52 eksi 48 yapacağız. Ve karşılaşma süresi buna T1 diyelim. İlk karşılaşma arkadaşlar. 3x eşittir. Buradan kaç oldu? 4 oldu. Çarpı T1. Her iki tarafı 4'e bölersek 3x bölü 4 T1 olarak bulduk. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Diyelim ki karşılaştılar. Herhangi bir yerde diyelim ki şurada karşılaştılar. Şimdi ikinci karşılaşmaları, ikinci kez yan yana gelmeleri gerekiyor. Şimdi aralarındaki mesafeyi nasıl alacağız arkadaşlar? Pistin tamamını kabul edeceğiz. Mesafe olarak tamamını, tüm yolu almamız gerekiyor. O zaman ikinci karşılaşma için şöyle diyoruz. 4x kadar tüm yol 4x. Yol eşittir. Yine hızları ne yapacağız? Aynı yönde olduğu için çıkartacağız. 52 eksi 48'den yine 4 geldi arkadaşlar. Çarpı T2 diyoruz bu sefer. İkinci karşılaşma için geçen süreye. 4'ler gider. Demek ki T2 kaç çıkar buradan? X çıkar. Bu T1 ile T2'nin toplamları kaç saatmiş? 14 saatmiş. Hemen toplayalım. 3x bölü 4 ile şöyle gözüksün. 3x bölü 4 ile x'i toplayıp kaça eşitleyeceğiz arkadaşlar? 14'e eşitleyeceğiz. Umarım görülüyordur. Şu şekilde yapalım. Hemen ne yapalım? Paydaları eşitlemeyelim ya da şöyle yapalım kısa yoldan. 4 çarpı x 4x artı 3x ne yapar arkadaşlar? 7x yapar. 7x bölü 4 eşittir 14. 7 ile 14'ü sadeleştirdim 2. İçler dışlar çarpımı yaptım. Buradan x'imiz 8 çıktı. Pistin çevresi ne olur? 4x olur. 8 çarpı 4'ten de cevabımız 32 yani A şıkkı.